Asgari ücret ne olacak, kaç lira olacak? Şimdi artık bu konuyla alakalı son düzlükteyiz. Gelecek hafta iki bin yirmi bir yılı asgari ücreti netleşmiş olacak. Dün TÜİK'in iki bin yedi yüz doksan iki liralık hesaplaması çok konuşuldu, çok tartışıldı. O hesap komisyona sunuldu ancak Türk İş bizim hesabımız farklı diyor ve bu rakama itiraz ediyor. Niye mi? Gelin bakalım detaylarına.
Üçü geçmeli biraz. Geçmeli ki biz de sevinmeliyiz.
Yani en az üç bin ile üç bin beş yüz arasındaki bir değer olması gerektiğini düşünüyorum.
Asgari ücrette artık son viraja girildi. Önümüzdeki hafta komisyon son kez toplanıp iki bin yirmi bir yılı asgari ücret tutarını ilan edecek.
Yani en az bir üç bin iki yüz lira net olması lazım.
Dün üçüncü toplantı yapıldı ve TÜİK'in hesaplaması gündem oldu. TÜİK asgari ücret için yapmış olduğu hesaplamayı asgari ücret komisyonuna sundu ve iki bin yedi yüz doksan iki lira bir işçinin geçim maliyeti dedi.
Hiç iyi bulmadım. Şu anda ben de el işi yapıp eşime katkıda bulunuyorum.
Şu hayat standartına geçmek çok zor. Yani bugün bir kira bir milyar.
En zor da duran işveren aslında.
Bu hesaplama doğrultusunda asgari ücretin iki bin yedi yüz ile iki bin sekiz yüz lira civarında olabileceği konuşuluyor. Ama Türk İş'in itirazları var. Masanın işçi tarafında oturan Türk İş ise iki bin yedi yüz doksan iki lirayı kabul etmiyor çünkü onların yaptığı hesaplamaya göre bir işçinin geçim maliyeti üç bin yetmiş dört lira.
En az üç bin yüz lira olması lazım.
Yani en az şu anda üç buçuk olması lazım.
O iki bin yedi yüz küsürlerde kalır. O, onu bile versen iyi denecek yani artık.
TÜİK'in hesaplamasında asgari ücrete yüzde yirmi zam vardı. Siz de duydunuz, sokaktaki genel kanı yaklaşık üç bin lira civarında ama asgari ücretin üç bin lira olması için zam oranının yüzde otuzu bulması gerekiyor. Gelir mi yüzde otuz zam?
Gelmez. <laughs> Bence gelmez.
İsterim ama yani bu şartlarda sanmıyorum. Zor. Zor, çok zor.
İşte devlet büyüklerimizden, özellikle Cumhurbaşkanımızdan belki bu konuya bir el atmasını bekleriz yani.
DİSK bugün bir kez daha asgari ücret üç bin sekiz yüz lira olmalı ve tümüyle vergi dışında kalmalı dedi.
Verginin kalkması lazım.
Henüz toplantılar başlamadan asgari ücret üç bin yüz lira olmalı diyen C H P bugün bu teklifini kanun maddesi olarak meclise sundu.
Ya bu devletimize bağlı, isterse verir. Vermesi gerekiyor. Geçim çok zor.